Merhaba arkadaşlar, herkese hayırlı günler dilerim. Birçok adaylarımız bu sene gelecek olan Jandarma Genel Komutanlığı'nın uzman erbaş alımlarına e, başvuru yapması için heyecanla alımın gelmesini bekliyor. Bazı adaylarımızdan yaş şartlarından e, bahsedecek olursak bazı adaylarımız yaşla ilgili sorular sordular. Hangi yaş grubu başvurusunu gerçekleştirebilecek gibisine. Şimdi e, değerli dostlar, bu sene iki bin yirmi üç yılı içerisinde Jandarma Genel Komutanlığı'nın gelecek olan alımlarında adayın başvuru yapması için bir Ocak tarihi ile yirmi yaşından gün almak şartıyla arkadaşlar, bir Ocak tarihi ile yirmi yaşından gün almak şartıyla yirmi yedi yaşını bitirmemiş olmak kaydıyla başvurusunu aday gerçekleştirebilecek. Yani bu bağlamda bir Ocak tarihi ile bin dokuz yüz doksan altı doğumlular bu sene gelecek Jandarma Genel Komutanlığı uzman erbaş başvurusunda, e, bulunabilecek adaylar. Genel diğer şartları da taşıyorsa K P S S şartı, örnek veriyorum, e, bundan ziyade adli kaydı, sicil kaydı, herhangi bir sabıka sorunu yoksa ve terhisin üzerinden beş yılını geçmemişse aday başvurusunu bu sene gerçekleştirebilecektir arkadaşlar. Gelecek olan alımlarında adayımız yirmi yaşından gün alacak ve yirmi yedi yaşını bitirmemiş olacak ve tabii ki K P S S puanı da olacak arkadaşlar. Bu bağlamda şartlar ne diye sordunuz arkadaşlar, yaş şartıyla alakalı. Bizler de bu durumu gördük. Adaya açıklayalım, içi rahat olsun, kendini ona göre hazır etsin diye paylaşım yapmak istedik arkadaşlar. Şimdiden herkese hayırlı, e, olsun diyelim arkadaşlar. Gelecek olan alımlarda inşallah alım da geldiği zaman sizlerle birlikte bu durumu paylaşmış olacağız. İyi günler dilerim.